Kolay gelsin, hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Melikgazi Belediyesi Zabıta Müdürlüğü adına geliyoruz biz buraya.
Allah razı olsun.
Nasılsınız, işleriniz nasıl?
Hamdolsun, Allah razı olsun abi. Yoğunluğumuz var çok şükür.
Teşekkür ederiz beyefendi.
Teşekkür ederiz.
Abi rica ederim.
Evet, baharatlarımız burada.
Baharatlarımız burada.
Evet, tamamdır. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Aleykümselam, buyurun, hoş geldiniz.
Melikgazi Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nden geliyoruz.
Merhaba, hamdolsun, sizler de iyisiniz.
Nasılsınız? Şükür, elhamdülillah.
Merhaba kardeşim, sağ olun.
Bayram öncesi denetimlerimiz var. Malum Kurban Bayramı.
Evet.
Baharatların faturalarını, menşeilerini vesaire onları bir kontrol edelim.
Tabii ki, tabii ki. Hep aldığımız yerler belirli yerler zaten.
Bir de ürünlerimize bakalım.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, güle güle. Allah razı olsun. İyi çalışmalar.
İyi çalışmalar. Hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Güle güle.
Evet. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Melikgazi Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nden geliyoruz. Bayram öncesi etiket ve etlerin kesim tarihiyle alakalı, raporlarla alakalı bir denetimimiz olacak.
Tabii. Kesim belgeleri.
Evet, veteriner hekim tarafından uygun bir şekilde düzenlenmiş kesim. Herhangi bir olumsuzluk görülmemiştir. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.